Bakanlığın kendi dairesinde bunları gördüm. Benimle ilgili suç duyurusunda bulunurlarsa ben savcıya bunları iletirim.
O halde bilgiyi tekrarlayalım.
Bu bilgi 4000 adet sahada GDO'lu çalışma yapılıp yapılmadığına dair bir numune alınıyor, 4000 adet.
Hı hı. Evet.
Bu 4000 adedin 1630 adedi GDO bulunuyor, tespit ediliyor.
Evet.
Oranlardan söz etmiyorum, sadece sonuçtan söz ediyorum.
Peki Sayın Kavak bu bilgi doğru değil diyor ama
Benimle ilgili, bu iddiamla ilgili suç duyurusunda bulunurlarsa ben savcıya şey yaparım.
Sayın Yardımcıya cevap hakkı düştü. Efendim nedir? Siz de madem tanıksınız bu olaya.
Şimdi Kemal Bey'in söylediğinde bu benim yorumum oldu. Çünkü o kadar çok çıkması büyük ihtimalle bu 2009 öncesidir. Mevzuat olmadığından dolayı biliyorsunuz beyana bağlı olarak gelmiş. Yani uzun zaman herhalde
Ama bu
Tam bir karambol vardı o zaman zaten.
96'dan.
sonuçlar
Evet.
Dolayısıyla da yani bir kere bu mevzuat girdikten sonra, biyogüvenlik kanunu geldikten sonra araştırılabilir ciddi bir bu konuda şey geldi.
2011 yılına ait.
Yani durdu olay. Yani resmi olarak ithalat falan gerçekten durdu. Ondan dolayı ben önce olma şey, yoksa bir hani bakanlıkla konuşup da bilgi sahibi olduğumdan değil. Bu büyük ihtimalle bu şekildedir diye yorum yapmıştım.
Anlıyorum. Peki Fikrettin Şahin hocama dönelim. Hocam sizin yarım kaldı lafınız. Buyurun lütfen.
Ben çalışmalarım ve aynı zamanda da konumum itibariyle GDO ile olan ilgimi, alakamı açıklamaya çalışıyordum. Ve şu anda da biz üniversite olarak Akredite bir laboratuvar kurmaya çalışıyoruz GDO analizlerini yapmak üzere.
Fikrettin Bey, biraz önce yetersiz dediğiniz bir cümle vardı. Sırf yanlış anlaşılma olmasın diye. Türkiye'de mevcut laboratuvarlar yaptıklarıyla mı yetersiz yoksa sayıca Türkiye'de yetersiz mi?
Akredite laboratuvarlar Sayıca yetersiz.
Sayı mı yetersiz, kalite mi yetersiz?
Sayıca yetersiz. Sayıca yetersiz olarak.
O vurgulansın istedim.
Bir konuya da netlik kazandırarak devam etmek isterim. GDO genellikle toplumun kafasında sürekli konuşulan bir konu olarak transgenetik bitkilerle ilintili olarak tanılanıyor. Ama GDO sadece bu değil. Yani mutant olan canlılar var ki mutasyon yaptığınız, yine modern biyoteknoloji yöntemlerini kullanarak ürettiğiniz canlılar ki bu Can Beylerin de yapmış olduğu çalışmalarla, yani ne genin promotör bölgesini ne de terminatör bölgesini kullanarak siz onları tanılayamazsınız. Çünkü bir canlının eğer genomunda siz mutasyon yapıyorsanız ve de bu kalıcı bir karakterini etkiliyorsa bu organizmada GDO'dur ve bu çalışmalar içerisinde bunlar gözükmez.
Evet.
Genomundan çıkarılmış olan herhangi bir şey, ama burada genellikle konuşulan konulara baktığınız zaman medyanın da gündemindeki konular transgenetikler üzerinden yürür. Yani bir canlının bir türünden bir geni alıp Başka bir canlının genetik background'una aktarırsanız bu o canlının gen havuzundan olmadığı için o.
Yani Çünkü tartışma daha çok bu alanda aslında değil mi? İnsan sağlığına ilgilenen tarafı da burada aslında.
Evet, yani toplum genellikle GDO denildiği zaman bunu anlıyor. Ama bilsinler ki GDO çok daha geniş bir kavram ve bununla sınırlı değil.
Geniş bir kavram, evet. Peki hocam, Fransa'da yapılan çalışma siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet.
Orada farelerin %80 oranda kanser olması ciddi bir oran değil mi?
Serali'nin, evet.
Ve belki de ilk defa bu kadar açık bir çalışma yapıldı. Çünkü daha önce bazı çalışmalar akamete uğramıştı ya da itibar görmemişti ama bu itibar gören bir çalışma galiba. Ne diyeceksiniz?
Kesinlikle toplumun gündemine oturmuş bir, aslında uluslararası medyanın gündemine oturmuş olan bir konu. Ve bunu yapan insanlar da bilim insanları, hiç şüphesiz. Üniversitelerde akademik olarak çalışan insanlar. Ben bir akademisyen olarak tarafsız bir konumumu koruyarak böyle bir çalışma önüme geldiği zaman ben buna bilimsel olarak önemsizdir diyemem. Muhakkak önemserim. Çünkü ne diyor bu çalışma? Sprague-Dawley grubuna ait olan sıçanlar üzerinde GDO'lu ve aynı zamanda GDO artı herbisit Roundup veya aktif madde içeriği olarak baktığınız zaman glifosit uygulanmış, glifosat ve aynı zamanda glifosatı tek başına farklı farklı konsantrasyonlarda uyguladığınız takdirde bu test edilmiş olan sıçanlarda canlılıklarını, daha doğrusu ölüm sürecini hızlandırdığına dair hem GDO'lu ürünlerle beslenen sıçanlarda hem de herbisitle beslenmiş olan sıçanlarda ölen hayvan sayısının ve daha erken ölen hayvan sayısının daha fazla olduğunu tespit eden bir çalışma. Beraberinde de hem karaciğer hem böbrekle ilgili yapılmış olan analizler var. Bunlar da toksikolojik veriler. Bu organlara ait olan parametrelerde ciddi manada toksikolojik verilerde değişme meydana geldiğini, ama bununla beraber de yine bu canlılarda özellikle hem GDO'lu hem de GDO artı herbisitli veya herbisit tek başına uygulanmış olan, farklı dozlarda uygulanmış olan mısırlarla beslenen farelerde tümör büyüklüğünün ve tümör sayısının fazla olduğunu gösteren bir çalışma. Şimdi böyle bir çalışma bilim insanı olarak benim önüme geldiği takdirde ben bu çalışmayı şu bilim insanı yapmıştır, bunun bilimdeki, medyadaki kredibilitesi şudur, bunun üzerinden hareket ederek ben bunu ciddiye almam diyemem. Muhakkak ciddiye alırım ama bilimsel...
Peki. Hocam gene size geldik, reklama geldik. Kusura bakmayın. Ama şunu özellikle ben size rica edeceğim reklamlardan sonra. Madem bu fareler bu gen türünü aldı ve kanser oldu. İnekler şu an Türkiye'de bunu yiyor. Tavuklar bunu yiyor. Aynı gen yapısına sahip mısırlar Türkiye'ye ithal edilebiliyor kurul izniyle şu anda. O zaman bu hayvanlar risk altında mı? Dolayısıyla onların etini, sütünü ya da işte yumurtasını yiyen biz insanlar risk altında mıyız? Bunu konuşacağız.
Doğru.
Müsaadenizle kısa bir reklam arasından sonra efendim.
AK Parti Kongresi'nin kamuoyuna yansımaları neler? Yeni kadrolar parti vizyonuna ve ülkenin geleceğine neler kazandıracak? Kongreden sonra demokratikleşme adımları nasıl atılacak? Başbakan Erdoğan'ın kongre konuşmasının şifreleri neler? Duygu Leloğlu soruyor. Profesör Doktor Fuat Keyman, Süleyman Soylu, Mehmet Ocaktan ve Mahmut Övür yanıtlıyor. Gündem Özel bu akşam 23'te A Haber'de.
Efendim Deşifre'de bu akşam GDO meselesini konuşuyoruz. Son olarak sözümüz Profesör Doktor Fikrettin Şahin Hoca'daydı. Hocam buyurun.
Evet, Fransa'da yapılmış olan sıçanlar üzerindeki GDO'lu ve herbisitli ürünlerin kullanılmasıyla hayvanlardaki ölüm oranının artması ve tümör sayısının ve tümör büyüklüğünün arttığına dair, aynı zamanda da karaciğer böbrek parametrelerinde değişiklik olduğuna dair yapılmış bir yayın. Ve biraz önce söylediğim gibi de ben bilim insanı olarak tarafsızlığımı koruyarak böyle bir çalışmayı önemserim tabii ki.
Hocam soru şu şimdi. Aynı gen Türkiye'deki inekler ve tavuklar yiyor.
Önce bu çalışmayı değerlendirmem lazım.
Aynı mısırı.
Yani bu çalışmayı, bir dakika.
Hocam çok vaktimiz yok. Lütfen bunu Türkiye'deki yansımasını konuşalım lütfen.
Şimdi şöyle, ama şu resme bakmadan Türkiye'deki boyutunu değerlendiremem. Şimdi bu yapılan bu çalışmaya baktığınız zaman hayvanlarda hem GDO'lu olanlarda hem de kontrollerde kanser var. Eğer çalışmanın bilimsel background'u sağlam temellere oturuyorsa GDO ürünü kullanmamış olanlarda kanserin olmaması beklenirdi. Olsa dahi hadi diğerlerinde fazla oranda çıktı. Neden fazla oranda çıktı diye bunu yine sorgulayabiliriz. Çalışmanın mekanizmasına bakıyorsun. Bilimsel olarak oturduğu temele bakıyorsunuz. Çalışma eksik bir yöntem kullanılmış. Öncelikle OECD'nin kullanmış olduğu bir standart var. Akredite laboratuvarların genellikle endüstriye yapmış olduğu analizlerde kullanılan bir yöntem. Eğer bilimsel temelleri tamamen çalışılmış bir konuysa siz onun altın kuralını oluşturursunuz, endüstriye yönelik hizmet verirsiniz. Ama bilimsel temeller tamamen çalışılmamışsa bilimsel olarak çalışmanız lazım. Bunun için de çalışmanın tekerrürü gerekir. Ve bu kanserle ilgili eğer bir veri üretiyorsanız OECD'nin kuralı orada 10 hayvan değil 50 hayvandır. Hayvan sayısını artırmanız gerekir. Hayvan sayısı bunun altında olduğu zaman çalışmanızdan elde edeceğiniz veri,
Hocam burada 200 fare üzerine çalışılmış.
200 hayvan.
hayır bak, her uygulamada 10 dişi 10 erkek var.
200 fare üzerine çalışılmış. Peki.
Ve yine bilimsel olarak değerlendirebilmeniz için böyle bir çalışmanın sonucunu kontrol grubundaki olan hayvan sayısıyla uygulamadaki olan hayvan sayısının eşit olması lazım. Bütün bunları bırakalım bir kenara. Burada ne rastlanıyor? Kanser rastlanıyor. Kanserin mekanizmaları bilinir. Nasıl çalışılacağı da bilinir. Bir şey kansere neden oluyorsa aktif madde olarak veya transgen ürünü olan protein olarak buna bakılması gerekir ve bunun kansere neden olabilecek hangi mekanizmaları tetiklemiş, onkogenlerin gen ekspresyon seviyesini mi yükseltmiş, yoksa apoptozise gidişine neden olacak?
Hocam bunlar çok teknik bilgiler. Bunlar vatandaş bir şey anlamıyor bu saatte.
Evet, şimdi bunlar çalışılmamış. Çalışılmadığı için ben bu anlamda da bu çalışmanın tek başına yeterli olarak kullanılıp, veri ve referans olarak kullanılıp Türkiye'de verilen bu izinen
Hocam vatandaş şunu merak ediyor. Bizim inekler, tavuklar aynı mısırı yiyor. Biz rahat edelim mi?
biz bilimsel olarak bu olaya tekrar bakmamız gerekir. Bunu şüpheyle bu var olan, yayınlanan bu yayını biz referans olarak almadan ama bir şüphe olarak alıp bunun muhakkak tekrar çalışılması gerekir ama bilimsel temellere oturan yöntemle çalışılması gerekir. Aksi takdirde bilimsel bir zemine oturmamış bir çalışmayla toplumu galayana getirmek yanlış bir yönlendirme olur.
Vallahi hocam Avrupa Birliği üyesi bir ülkede, Fransa'da böyle bir çalışma saygın bir üniversitede birçok bilim adamı tarafından yapılıyor. Biz sizin tabii ki yorumunuza saygı duyuyoruz ama yani bu çalışmanın da kayda değer bir çalışma olduğu, literatürdeki yerini aldığında altını çizmek lazım, söylemek lazım değil mi?
Kesinlikle sizi kabul ediyorum. Ben hiçbir bilim insanını göz ardı etmem. Ama hiçbir bilim insanının da tek başına yapmış olduğu çalışmanın eğer özellikle istatistik analizlerine dayalı olarak yapılabilecek bir çalışmada istatistik yöntemlerini bilindik bilimsel yöntemlerle kullanmamışsa ben onu da doğru veri olarak kabul edip referans kabul etmem.
Peki hocam.
Ama muhakkak onu alırım, çalışmamda kullanırım veya başka bilim insanlarının dışarıdan tarafsız bir anlayışla değerlendirmesini beklerim.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum hocam. Sağ olun. Can Bey, Ahmet Kavak Bey telefonda aslında biraz da size taş attı. Aslında biz sizinle aylardır çalışıyoruz. Birçok elde ettiğimiz bulguyu daha sonra bakanlık teyit etti çalışmalarıyla.
Evet.
Şimdi Ahmet Bey bakanlık adına konuşurken bizim yapmış olduğumuz bu GDO çalışmasını biraz da çok itibar etmeyeceğini söyledi. Ne diyorsunuz?
Yok, itibar etmeyeceği anlamı çıkıyor ama yasa bağlıyor. Gıda kontrolörüyle, yani kendi denetleyici elemanıyla numuneyi alıp kendi laboratuvarında yapması gereken mevzuat var. Ama ben sizinle balı yaptık. Et ürünlerini yaptık. Karnemiz, sicilimiz temiz.
Suyu yaptık, bomba gibi dosya.
Suyu yaptık. Ve markaları vermediğimiz halde bakanlığın sonuçları birbiriyle örtüştü.
Biz sahadayız, gerçek olarak yaşıyoruz. Bir de madem Ahmet Bey öyle söyledi, bugün madem bize güvenmiyorlar, genel müdür imzasıyla sonuçları isteyen yazıyla geldi.
Evet, bizim yapmış olduğumuz çalışmayı Sayın Genel Müdür laboratuvarlara soruyor. 9-17 ve 9-28 tarihleri arasındaki GDO ile ilgili çalışmaların bana sonuçlarını bildirin diyor. Aslında bir anlamda bakanlık bizim yaptığımız çalışmada haberdar olmak istiyor. Bu amaçla bir yazılmış yazı.
Evet. Şimdi ben şunu söylemek istiyorum. GDO'ya hayır demek Türk Lab bakışıyla matbaaya hayır deme noktasında aynı. Çünkü bu teknoloji gerçek, var. Biz şunu iddia ediyoruz.
Hocam silah da var, teknolojik ürün. Kabul mü edelim yani silahları şimdi ne yapalım?
Tamam, hayır, biz bir hakkaniyet, bir tedirginlik var dünyada. Biz adaletli bir köklü tarihimiz olması nedeniyle GDO'nun dünya yönetimine talip olmalıyız. Yani ben o
Yapmayın hocam.
Hayır, hayır.
hayır.
Ben hiç sizinle aynı fikirde değilim.
Bu hayır.
Atom bombasını yapalım, bütün dünyayı atalımla eşdeğer bu tarif.
Yani evet. Yani tamam,
Hayır, bunu tarif
Yani.
genetik bilimde böyle bir ilerleme var.
edilebilir bir şey değil.
Bundan haberdar olalım ama biz niye buna sahip çıkalım ki? Yani madem ihtiyat
Hayır, sahip çıkalım değil.
Bakın.
ilkesiyle baktığın zaman bir sağlık sorunu varsa uzak durmak gerekir.
Bak genetik, Can Bey, genetik
En azından tüketici olarak söylüyorum.
Ben şöyle söylüyorum.
bilimine sahip çıkalım. Genetik bilimini insan sağlığı ve yararı için sonuna kadar kullanalım.
Hocam benim söylemediğimi söylemeyin.
Ama
Ben şöyle diyorum. GDO'nun yönetimine, yani bunun azaltılması, kısıtlanması, verilmesi, verilmemesine, yani GDO'nun üretimine sahip çıkalım demedim.
Anlıyorum. Bu teknolojiye bir sahip olalım diyorsunuz.
Sahip çıkalım ve yönetelim. Biz yönetemediğimiz konuyu ondan sonra kapıdan da giriyor.
Evet.
Tamam.
Haklısınız, haklısınız. Evet, evet, evet.
Yem olarak giriyor. Ondan sonra işte 30'da 8'de var.
Gıda olarak karşımıza çıkıyor.
Ben istatistiki beni ilgilendirmiyor. Ben bunu alırken yanımdaki hanımefendi, beyefendi çocuğunu alıyor, yediriyor.
Evet.
Bunun yedikten sonra
Oranı nedir? Bulaşık mıdır, şu mudur, bu mudur? Bunun çok bir önemi yok bu saatten sonra.
bilinmezler var. Yani onu hiçbir bilim otoritesi daha sonra bunu yedikten sonra zararı yoktur diyemiyor. Hepsi daha çalışma. Ben size bir örnek vereceğim. Hayvan kökenli gıdalarda çalışma yapılıyor. Bir balıkta çalışma. Bunu açıkça söyleyeyim.
Evet, çok ilginç bir şey. Az önce bana söylediniz. Bunu lütfen açıklar mısınız?
İnsanın büyüme geni aktarıldı. Alabalık bu kadar boyuttan 1,5 metreye çıkarıldı. Şimdi hocalarım söylesin.
Onlar da ithalatına izin veriliyor.
Evet, bu balığı yediğinizde trilyonda bir de küçücük parça insan eti yiyeceksiniz.
Yani insan geni balığa naklediliyor diyorsunuz. Alabalığa. Türkiye'de bu çalışma yapılıyor. O balığı yiyen insan bir anlamda dolaylı olarak aslında insan eti yemiş olur diyorsunuz.
Yam yam. Yani o yüzden biz bunu dünya yönetimine hakim olmamız lazım.
Bu önemli bir açıklama.
Bunun yapılmaması gerektiği yerde bizim dünya adına frene basmamız lazım.
Peki Can Bey, teşekkür ediyorum.
Teknik kısmıyla ilgili.
Kenan Hocam, bu akşam sizinle çok konuşamadık. Şimdi aslında sizin öteden beri söylediğiniz